Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber yepyeni video. Evet, merhabalar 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 efendim. Bugün Tank War Shooting Simulator oynuyoruz. Çıtır çerezlik menümüzden. Ayarlar yok mu? Ses çok... Bu ne lan? Bir şey açtım yanlışlıkla. Türkçe var mı Türkçe? Aa, Türkçe var. Ölüm maçı, hızlı savaş. Hadi ölüm maçı girelim. Sesi de birazcık açtım. Ses size hiç gelmiyor galiba. Tanklar: Cromwell, Firefly, KV1, Panzer, Type 89, B7, BT42. Hadi Firefly olalım. Göreve başla. Bu ne? Ucuz yollu <laughs> ucuz yollu War Thunder mı oynuyoruz? Güzelmiş lan bu arada. Şehir mantığı basit, güzel. Etrafta düşmanlar var galiba öldürmem gereken. Aha. Birinin canını aldım. Aha, o da beni vurdu ama zırhımdan sekte attığı mermi. Peki. O kamera değiştirebiliyor. Aa, biri bana sıkıyor. Uçuyorum lan ben. Ulan keşke şu ağacı kırabilseydim. Bir dakika, Tiger mı onlar? Tamam, tarihi gerekçelere göre şu an benim paramparça olmuş olmam gerekiyordu. Ha, canı görünüyor. Hayır, vuramazsın. O ne lan? Stabilizatörleri icat etmemişiz galiba daha.
Bir şeyler sıkıyor. Solumda. Zaten görünüyormuş. Yön oku var. Bu duvarlar patlamıyor. Aa, mermim sekiyor lan duvardan. Botlara karşıdır diye tahmin ediyorum. Aa, patladım. Menüye dön. Tamam, şimdi mesela Tiger 1 olabiliyor muyum? Göreve başla. Ben hep aynı tank oluyorum galiba. Aa, rakipler değişti lan. Karşısında savaşacağım rakipleri mi seçiyorum ben? Ben kendi tankımı seçiyorum sanmıştım. Sıkma. Aa, sol üstte de benim canım falan varmış. Okey, ona dikkat etmemiştim demin. Niye herkes bana fokus?
Enemy down. Oğlum garip bir şekilde sardı lan. Gövdem patlayacak. Gövdemin hiç canı kalmadı ha. Bu ne lan? Bina tasarlamışlar. Salak takılmış buraya. Aa, bitti. Peki bunu değil de diğerini seçseydim. Hızlı savaş. Sadece Cromwell var. Göreve başla. Oha, ne kadar hızlı dönüyor lan. Tepem. Aa, KV2 lan. Paletim kırıldı.
O da paletime sıkmış. Bekliyorum. Ya paletimi salsanıza kanka. Hepsi paletime sıkıyor. Patladım. Tekrar başlat. Nasıl ya? Bunu yapabileceğimi düşünmüştüm. Ha ben biraz daha şeyim böyle. Hızlı sıkan bir abiyim. Patlattılar beni. Güçlüymüş ha şeyler. NPC'ler. Tabi ben rally pilotu gibi gezmesem daha iyi olabilir. Ama gezeceğim. Aa, Tiger. Bir tane oturtsa var ya ama. Selamımızı okur yani bir tane oturtsa. Ya ben çok zibidi bir tank oldum ya. Diye geziyorum ortalıkta.
Abi zibidi tank olma simülasyonu. Ben Rus muyum? Amerikan, Alman mıyım? Amerikan'a da benziyorum aslında ama. Hayır, Almanlarla Ruslar düşman. E ulan Tiger'larla KV2'ler kapışıyorken ben ne halt ediyorum aralarında? Ben kimdenim? Bitti. Kazandım. Ama bayağı casual. Aa, ESC'ye bastım, oyundan çıktım. <laughs> Bayağı casual, eğlenceli bir şeymiş. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Sistemi yetmeyen, böyle bilgisayarı biraz daha zayıf olan arkadaşlar için War Thunder'ın Kara Savaşları bölümünün, Arcade Kara Savaşları'nın çakması yapılmış abi. <laughs> Bu da çok nasıl denir? Ağır mı oldu? Kötü bir eleştiri mi oldu? Nasıl diyeyim ki ya? Neyse, ben oyun eleştiri kanalı değilim abi. Ben oynarım, kendi görüşümü belirtirim. Hadi izleyen herkese izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çıtır çerezlik yeni bir oyundu bu da.